Günaydınlar. Merhaba arkadaşlar. Ku'story'ye hepiniz hoş geldiniz. Yine okulda kampüsteyiz. Yine bir event var ve yine biz eventlerin peşine düştük. Okulda son zamanlarda korona şartlarının gerçekten hafifletilmesinden sonra bir sürü böyle eventler yapmaya başladılar. Bugünkü eventimiz de şu: okulda bu konser alanının olduğu çimlerde piknik seti veriyorlarmış. Bunun içerisinde sandwich, içecekler, seçeceğiniz okumak için bir kitap, mat, yani yere serebileceğiniz bir, ne diyorlar, mat diyorlar burada işte, örtü işte şey gibi düşünün. Bu eventin amacı da insanların ve işte bu bizim kampüste kitap okuma alışkanlığının yayılması, insanların kitap okuma alışkanlığının edinilmesi için yapılmış bir eventmiş. Şimdi oraya gidiyoruz. İnşallah bu saate sandwich kalmıştır. Hem biraz dinleneceğiz falan. Böyle size de güzel bir video olur diye düşündüm. Evet, şimdi eventin olduğu alana geldim. Sanırım şunlar, eşyaları verenler bunlar olacak. Gidip bir şansımı deneyeyim bakalım. Hep ıslak yerlere basa basa gittim ama ben aldım şimdi. Ay buralar niye ıslak? <gasps> Vallahi hep ıslak ya. Çorabıma kadar ıslanmış olabilirim yani. Ne diyeyim, ben aldım eşyalarımı. İnsanlardan uzak bir yer var. Oraya gideceğim de. Vallahi ıslandım. Islak yani şu an. Şuraya oturmaya karar verdim. Eşyalarımı da göstereyim. Böyle bir sepet. Kendime bir tane kitap seçtim. Aa, şurası daha güzelmiş. Kendime bir tanesi kitap seçtim. İçinde sandwich var. Bir de şu mat var. Şimdi sereceğim matı. Evet. Ya bu bayağı büyükmüş. Evet. Bayağı aşırı büyük. Yani ben burada uyurum, öyle söyleyeyim. Vay, çok güzel. Çok güzel. Böyle sepetimi de koyacağım. Böyle sepet. Kitabı göstereyim mi size? Anam çok geldi ya. Kitap. Aha da kitap bu. Kitabın ismi 마음을 안아준다는 것. Biraz böyle şey olsun dedim. Desenize. Böyle hem okuması kolay, Korece seçtim. Hem de şey böyle işte. Biraz böyle kendimi motive edebilmek için.
Kendi kendine mi konuşuyorsun?
O zaman biz arkadaşlar, yok, kamera var burada.
Allah Allah.
Öyle biz arkadaşlar biraz dinlenip, bir de içinde sandwich var dedim. Sandwichi de size göstereyim. Ama içecek yok bu arada. İçeceği vermediler. Sandwich de şey, sandviçimsi. Ama seninkini de aldım dedim, iki kişiyiz.
Hı. Aa,
En azından uyuruz, biraz dinleniriz. Böyle. Şu telefonumda.
ben sana bir şey getirdim. Gel beraber yeriz herhalde.
Ne getir? Ne getirdin?
Gözünü kapat. E- elini aç.
Açayım.
Gözünü kapat ama.
Ay, korkunç bir şey değil değil mi?
Ee,
Oo.
ama şimdi peynir, zeytin falan lazımdı.
Olsun ya. Vallahi bilmiyordum.
<laughs>
Gel hadi yiyelim. Olsun. Ay. Sepette hiçbir şey yok. Boş sepet şu an. Her şeyi çıkardım.
Anne.
<laughs> Ama ortam güzel ya.
İçinde yalancı var.
Çok aşırı yeşil ve güneşli.
Size biraz kitap okuyayım dedim. Herhangi bir sayfayı açacağım. Size oradan ilk paragrafı okuyacağım. Evet. 그런 말 듣자 뭐 이런 생각이 그랬나 봐요. 그런데 그 친구들을 해놓고는 영 아니 그랬어요.
Ha yok, ben şey almam lazım da.
<laughs>
Kız şeydi adı ya.
Hı?
제안서. 제안서?
Evet evet. 보고서 제안서 her neyse.
Paraya.
Korece.
Evet.
Zor oluyor o ya. Ben hiç beceremiyorum. Böyle yayıldım. Kitabı da aldım. Kitabı da göstereyim. Bir şey göstereyim diyorum videolarda fark ettiğim. 아주 잘 감출 줄 알았는데. Tam o kadar güneşler ama gözüm yandı yani, öyle söyleyeyim. Bir de burada şey kameraman falan var. Kameraman geziyor. Böyle şey yapıyor. Resim falan çekiyor insanlarla. O yüzden kızlar da bana bakıyor. 요즘 젊은이들에게 사랑이란 무엇일까? 한 걸음 더 나아가서 그들에게 결혼이란 무엇일까? Diye sormuş şairimiz. Şair değil, yazarımız. Resimler güzel kitaptaki resimleri göstereyim mi size? Evet, sonra bir diğer resmimiz. Burada ne anlatmak istiyor acaba? Büyük, benim gibi pikniğe gitmiş ama tabii onların çadırları falan filan da var. Ya çok güzel bir resim. Çok güzel çizmişler. Çok güzel. Çok güzel. Kulağıma bir şey girdi galiba. Tam oturuyordum. Sonra bir baktım ya yine arkadaşlar geliyor. Şey ortamı büyüttük. E, kat çıktık. Üstüne <laughs> kaçak kat. Bir de arkadaşlar tabii çadırı falan da almış. Bakar mısınız? Çadır da varmış. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Şöyle yanına bir tane daha mat geldi. Baya kocaman bir alan oldu yani. Şöyle gerçekten çoğu odadan büyüktür. Böyle eğleniyoruz. Arkadaş ben konuşuyorum diye uzaklara gitti. İnsanlar çok fazla. Arkadaşlar yine sandviçlerine çöktüm falan. Fena değil.
Biraz da kafelerde direkt Americano almak.
Bu sweet Americano. Hani
Aynen.
Ha, ikinizinki de mi öyle?
direkt Americano içemiyoruz.
Sen de mi? <laughs>
Bir Americano direkt içemiyorum.
Ben içebiliyorum aslında, soğuğunu hiç denemedim.
Zor geliyor.
Güzel oluyor bir alışsan var ya.
Normalini içiyorum sıcağını.
Ama yavaş yavaş alışıyorum ben de.
Ha.
Soğuğunu hiç içmedim.
Aa.
Gerçi sabahları içiyorum işte o. Soğuk.
Şeyden aldım. Ha.
Ee, ona...
Ama o da çok yoğun olmuyor işte.
O güzel değil.
E, güzel ama çok tam kahve tadı yok.
Valla iki menü alıyorsun, orada güzel oluyor ya. Ondan da şey yapalım.
Bayağı aynen. Ben dün işte aldığımı paket yapıp gittim. Dün öğle yemeğimi bin yüz won'la geçirdim. Düşün. Üstüne de bir şey yemedim. Ve doydum yani. Yuh.
Sen tek menü mü aldın iki?
İki menü. Tek menüyle doymam ben.
Ama iki menü doydurmuyor ya o kadar da beni.
<laughs> İki menü mü? Yani tabii ben o pilav olanı aldım.
Ha, ama geç senin aldığın şey menü şey galiba bak. Ha, ondan dolayı.
Bir de o işte yumurtalı olandan aldım. Gayet güzel ya. Bir de uzak yere iyi geldik. O da o taraf çok kalabalık.
Dün de buraya geldik biz.
Dün zaten sizden gördüm ben. Story'yi de atmıştınız ya. İçecek.
Çok hoşumuza gitti.
Evet, güzeldi.
Milletin de bayağı hoşuna gitti ya.
Evet arkadaşlar, bugün pikniğimizin ikinci günündeyiz ama bu sefer tek kişilik, tek kişiyim dediğim için sanırım bana küçük olandan verdiler. Dün neden büyük verdiklerini anlamış oldum. Dün ben iki kişiyim demiştim. Neyse. Tekim. Bu bana yeter zaten. Öncelikle. Ah. Aa, bugün içecek de var. Sanırım dün içecek falan kalmamıştı vermedikleri için. Sepet çok tatlı. Bugün sepetin ucuna şey yapmışlar. Ay. Çiçek gibi bir şey takmışlar. Şimdi. Şurada çiçek var, görünüyor mu bilmiyorum. Yani bizim okulda şöyle bir şey var arkadaşlar. Sabahları öğrenci binasında yemek oluyor. Sabah yemeği. O yemek de yani öğrencilere bin won. Yani bin won olması bile ucuz. Normalde biliyorsunuz Kore'nin asgari ücreti iki buçuk milyon veya işte üç milyon diye düşünürsek yine de ucuz oluyor aslında bin wonluk yemek. Ama yetmemiş, o bin won'u da şöyle yapmışlar. Ay, çok yoruldum, maskeyi çıkaracağım. Yetmemişler, o bin won'u da şöyle yapmışlar. Eğer Payco diye bir uygulama var. O uygulamadan yemek sipariş ederseniz, yani gidip ödemeyi Payco uygulamasından yaparsanız bin wonluk yemek size oluyor yüz won. Yani şöyle düşünün, iki buçuk üç milyon asgari ücrete yüz won'a yemek yemiş oluyorsunuz sabah. Ve bunun içinde ramyon da var tabii ki. Veya böyle sandwich de var. Yani yüz won'a su bile alamazsınız Kore'de. Yine de doyuracak yemekler oluyor. Ve şöyle bir durum var. Tek bir menüyle sınırlı değilsiniz. İki menü de alabiliyorsunuz. Ben de son zamanlarda sabahları gidip oradan alıyorum. Hem uygun fiyatlı oluyor hem de gayet lezzetli. İki menü aldığınızda da iki menünün yalnızca bir tanesi yüz won oluyor. Diğeri yine normal fiyat bin won oluyor. bin won da zaten ucuz dediğim gibi. O yüzden sabah gittiğimde şöyle bir bunların pilavlı yemekleri var biliyorsunuz. Üstüne böyle yosun falan koyup. Bir tane bundan almıştım. Bu işte yüz won diye düşünün. Bu bile tek başına doyurucu zaten. Sonra yetmiyor şöyle bir set var. Ay, kameraya da giremedim. Yetmiyor şöyle bir set var. Bir su. Bir tane Activia yoğurt. Yoğurdun içine katabileceğiniz kuru yemiş.
İki tane haşlanmış yumurta, gayet sağlıklı. Ve bir tane böyle küçük bir muz oluyor. Onu da üstüne yediğiniz zaman gerçekten tüm gün full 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 yani doymuş oluyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi şu sandwich ve içeceği buradan aldığımı düşünürsem bu yemek ve az önce bu pakette gösterdiğim ve su ve buna bir tane de kahve dahildi. Kahveyi ben sabah içtim, onu gösteremedim. Şurayı toplamda bin yüz won verdim. Yani iki buçuk üç milyon asgari ücretin oranına baktığınızda bin yüz won'unu ben kahvaltı için vermiş oluyorum. Öncelikle pilavla başlayacağım. Ha, bunun içinde şey var. Tuna balığı. Güzel kokuyor arkadaşlar. Yani pilav, biliyorsunuz Koreliler sabah akşam pilav yediği için. Şimdi belki <laughs> diyeceğim ya pilav mı sabah yenir mi falan diyenleriniz içinde, içinizde olabilir. Ama biliyorsunuz Kore'de ekmek yerine pilav yeniliyor. Ben tuna balığını da çok sevmiyorum aslında. Tuna balığı mı diyoruz? Tuna değil mi? Hmm. Tuna balığını gerçekten sevmiyormuşum. Şu an yiyince anladım. Yumurtanın bir tanesini yedim bile. Kore'de yumurtayı böyle kahverengimsi pişiriyorlar. Bugünkü o kadar kahverengi değil ama ilginç. Size göstereyim dedim ama çok kahverengi değil şansımıza. Nasıl pişirdiklerini bilmiyorum. Suda mı çok bekletiyorlar acaba? Bizde yumurtanın dışı beyaz olur ya. Bu mesela açık renk hali. Normalde gerçekten kahverengi kahverengi pişiriyorlar. Hmm, yumurta fena değil, güzel. Allah ne verdiyse yemek zorundayım. Çünkü tekrar ofise getirdiğimde dolap yok. Koyacak bir dolabım da yok. O yüzden yani buzdolabı anlamında bozulur diye zaten yerim yani. Hepsi gider. Yoğurt kısmı böyle yani yoğurdun üstüne böyle işte kuru yemişleri falan koyuyorum. Sanki bilmiyormuşsunuz gibi anlatıyorum işte. Dinleyiverin, ne yapayım. Tek başına olunca böyle oluyor. E, video aralarında da şey izliyorum. Müge Anlı. Açıkta keyfi çok farklı oluyor gerçekten. Açık havada Müge Anlı keyfi çok farklı. Muhammed Burhan mıydı? Onun olayı. Güzel böyle kıtır kıtır. Bu alan gerçekten çok güzel ya. Böyle yeşillik ve geniş bayağı. Ben yine ıslak mendil getirmedim. Gerçekten bazen akıllı oluyorsun.
Neresinde kalmıştım acaba? Sanırım ilk sayfalarda falan. Çok tatlı değil mi? Çiçeğe bakar mısınız? Sepeti çok güzel yapmışlar gerçekten. Neyse. Ben şeye, Müge Anlı'ma geri döneyim biraz. Bitti bitti.